mister Worldwide. Esto aquí es para las mujeres en la discoteca.
İstanbul'da Boğaziçi Yönetim A Ş tarafından düzenlenen siteler arası dostluk futbol turnuvası basın karmasıyla şöhretler karmasının maçıyla başladı.
Boğaziçi Yönetim A Ş bu sene daha iddialı futbol turnuvamızda şampiyonluğu oynuyor.
Ama kupa umarım Boğaziçi Yönetim A Ş'nin olur.
Fakat bu sene ben Boğaziçi yönetiminde bir şeyler bekliyorum. Nasıl bekliyorum? Çünkü kadroları biraz daha güzel oldu. Fakat sürpriz olarak Metrokent'i söylüyorum. Kesinlikle.
En iyi takımı,
Bir saniye.
Evet, bir tane favori var Boğaziçi Yönetim A Ş.
Şansı yüzde elli bir.
Aprende una vela. No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo cierto.
Turnuvanın en, en güçlü takımı İkitelli Toki'de.
Turnuvanın en güçlü takımı Aydınlı Grup.
Turnuvanın en heyecanlı takımı Hadımköy iki.
Turnuvanın en centilmen takımı Çimtaş Kayabaşı Grupları.
Dale cosa rica.
Turnuvanın en farklı takımı.
Mira que tú estás rica. Mira mami, yo vendo música, yo no, yo no vendo sueños. La diferencia es que lo de ellos rentado y lo mío yo soy el dueño. So,
E, ikinciliğe talibiz.
Ya tú sabes pa' dónde
E, spora katkı sağlamak, arkadaşların birbiriyle iletişimini sağlamak, kavgayla bile olabilir.
No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo.
Vuvuzelalar yok.
Boğaziçi A Ş Genel Müdürü İlhan Kartal, İstanbul'un sitelerinde gerek personelin gerekse vatandaşların komşuluk ilişkilerini geliştirmek ve insanları spora yöneltmek amacıyla düzenlenen bu turnuvayı her yıl gerçekleştireceklerini söyledi.